1. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa 76 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 761. Mütesadif adlı şiirin temasını belirleyiniz. Cevap, tema, doğadır. İkinci şiiri, Tanzimat'ın ikinci dönem şairlerinin sanat anlayışına göre değerlendiriniz. Cevap, ikinci dönem şairleri kapalı imgeli mecaz bir dil kullanmışlardır. Bireysel konuları işlemişlerdir. Sanat için sanat anlayışı hakimdir. Üçüncü şiirin konusuna göre hangi tür şiir, lirik, epik olabileceğini gerekçesiyle açıklayınız. Cevap, bu şiirde de bu özellikleri açıkça görmek mümkündür. Dördüncü şiirle ilgili beğeni ve eleştirilerinizi gerekçelendirerek ifade ediniz. Cevap, lirik şiirdir. Çünkü doğaya karşı hissettiklerini, duygularını ifade etmiştir. 5. Hürriyet Kasidesi ile Mütesadif adlı metni tür, biçim, içerik, dil ve anlatım yönünden karşılaştırınız. Cevap 1. 1. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa 76 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.